Bugün çok güzel görünüyorsun İçça. Baksanıza, kızımız nasıl hazırlanacağını bilmiyor. Bu yüzden onu güzelce hazırlayın.
İççacığım, ne yapıyorsun sen böyle? Bu okul müsameresi değil ki hayatım. E, şu haline bir bak.
Ne yaptın Tapu? Güzel görünmüyor muyum?
Güzel mi? Korkunç görünüyorsun İçça. Gözlerine nasıl bir kalem sürdünüz? Hangi renk bu? Siz hiç bilmiyorsunuz, anlamıyorsunuz bu işten. Arkadaşım belki bilmez ama gerçekten siz de bilmiyorsunuz. Şu yaptığınıza bir bakın. Ne hale sokmuşsunuz arkadaşımı?
Canım, bence o kadar da kötü değil. Hatta ben çok sevdim.
Anne, görmüyor musun şunu? Veer'in annesi onu bu şekilde nasıl beğensin? Bu hiç hoşuna gitmez bence. Hem artık İçça'mız onun zevkine göre hareket etmeli bundan sonra. Değil mi? Bak, göz kalemini öyle bir sür ki elbisenle uyumlu olsun. Aa, sanırım şu sana yakışır. Bekle, göster bakalım hangi markaymış o? Hı. Boş verin bunu bence. Siz bunu geri alın. Ben daha iyisini getireceğim. Ben sana benim kalemimi getireceğim İçça.
Aa, hayır Tapu. Gitme. Aa, şey, lütfen burada yanımda kal. Ya bir sorun çıkarsa ne yaparım ben?
Ben getireyim mi?
Evet, sen getir canım.
Hayır hayır. Sen bekle burada. Benim odamda nerede olduğunu Kuki nereden bilsin canım? Merak etme. Ben gider getiririm.
Sen istersen söyle, ben getireyim.
Evet kızım, sen getir. Makyaj masasındadır ya da dolabındadır mutlaka, ha?
Veer'in fotoğrafı bu. Tapasya'nın çekmecesinde.
Neye bakıyorsun? Bununla ne yapıyorsun sen?
Şey, bu Veer'in fotoğrafı.
Buraya göz kalemi almaya gelmemiş miydin? Ee, bulamadın mı? Buldun değil mi? Hı?
Bu arada İçça seni bekliyor Kuki. Veer Singh Bundela. Seni elde etmek için neler yapmam gerekecek bilmiyorum. Seni seviyorum.
Hey, getirdin mi canım? Tapu da hemen arkandan gitmişti.
Evet. O verdi e, zaten.
O nerede?
A, geliyor. Geliyor İçça.
Hı?
Tamam, böyle nasıl oldu?
Aa, baksanıza, her şey yolunda değil mi? Tapu gelsin, oldu mu olmadı mı söyler zaten.
Sen bana seslen, ben buradayım.
İçça, bak sana bir şey söyleyeceğim.
Evet. Elbette söyleyeyim.
İçça, sana söylemem gereken bir şey var.
Ne oldu? Neden böyle konuşuyorsun?
Böyle konuşuyorum çünkü... Çünkü çok korkuyorum.
Neden korkuyorsun peki?
Hiçbir şey anlamıyorum.
Sen neyi anlamıyorsun?
Dinle. Şey, Tapasya var ya.
Evet. Tapasya var. Ne olmuş ona söyle.
Şey, şey, bir şey, bir şey oldu. Veer'in bir fotoğrafı Tapasya'nın odasındaydı.
Ne olmuş peki?
Anlayamıyorum. İkinizin fotoğrafıydı o. Ama sen o fotoğrafta değildin İçça.
Değil miydim? Nasıl yani?
Senin olduğun kısmı yırtmış yani.
Ne demek istiyorsun? Dün fotoğrafa beraber bakıyorduk. Belki de yanlışlıkla yırtılmıştır, olamaz mı?
Hayır İçça, bir sorun var. Senin yüzün yoktu. Orayı yırtmış.
Kuki, Tapu benim için onca şey yapıyor. Neden böyle bir şey yapsın?
Bilmiyorum. Sen sor ona.
O zaman ben açıklayayım Kuki. İşin aslı İçça. Dün odamda nişanlınla fotoğrafına bakıyordum canım. Ve yanlışlıkla fotoğraf yere düştü. Ve sabah baktığımda yırtılmıştı ne yazık ki. Çok üzüldüm. Ama merak etme sen. Ben bir kopyasını hissettim. Akşama kadar gelir. Hiç merak etme. Üzülmeyesin diye sana söylemedim. Çok affedersin canım, bir kaza oldu. Ama telafi etmek için elimden geleni yapıyorum.
Önemli değil Tapu, endişelenme. Ah, tamam baksana, makyajım güzel oldu değil mi?
Aa, çok güzel olmuş. Aynı bayan mükemmel. Öyle değil mi Kuki? Tamam, artık mutlusun öyle değil mi İçça? Ha? Aşağı gelmen gerek Kuki. Hadi İçça geç kalıyor. Aşağıda kına merasimi başlayacak. Hadi. Gidelim İçça.
Gelsene Kuki.
Hadi.
Tapu, çabuk gel tamam mı?
Tamam canım.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।